Merhaba arkadaşlar, YapYap kanalına hoş geldiniz. Önümüzde gördüğünüz gibi <laughs> envai çeşit dondurmalar var.
Yaptım sefer.
Gündelik hayatta tükettiğimiz dondurmaları bugün karıştıracağız ve sonra donduracağız ve yiyeceğiz. İstiyorsanız bir alışverişi izleyelim, sonra tekrardan gelelim.
Buyurun efendim.
Şu an burada hangileri var? Algi de var burada daha çok.
Algida'nın her çeşidi var abi.
Tamam.
Burada bir şey kalmadı ki.
Burada bak şurada şey kaldı. Tiramisu'lu kaldı bak şurada. Tiramisu.
Tiramisu.
Hayır, tadı tiramisu'lu. Gold alıyoruz şu an.
Abi ne diyor? Coco Star Metro. Al.
Aynen. Al abi. Ne diyor? Aynı şey. Ha, bak şurada ne?
Burada başka.
Burada başka Bravo var.
Bademli.
Gel. Yine Panda'nın küçük dondurmalarından alıyoruz.
Al abi. Böyle.
Al al hepsinden al.
Kanka burada hepsinden yine bademli ver.
Burada hepsinden al. Hepsinden.
O
Affetme.
Bu arada kaptakiler yani kap şeklinde yok.
büyük yok kankacığım.
Yok.
Sadece.
Sadece şu küçükler var. Bunlar da küçücük
Ha.
Onlar farklı geldi.
zaten.
Ya biz bireysel gittiğin zaman markette
Evet.
Aynen.
aldığın dondurmaları karıştırıyoruz.
Aynen öyle. Şunlar da aslında tek tek zaten. İçinde küçük küçük dondurmalar var.
Aynen.
Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 30 civarı.
Kanka 30 olması lazım.
Ne kadar verdiniz?
Evet.
30 civarı.
90.
90 lira verdik.
Totalde 90 lira verdik.
Aynen.
Helal olsun.
Yani şirketimiz verdi, biz vermedik.
Her şey hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun deme. Şey olsun.
<laughs>
Güzel olsun. Hadi bakalım.
Aklı çıktı. <laughs>
Diyemedi.
<laughs> Hadi başlayalım ya.
90 lira dedi. Gitti.
Tamam hadi.
Beter ağzımız sulandı ya.
Tamam.
Aa şundan iki tane almışım.
<laughs>
Bir dakika şimdi biz sana veriyoruz, sen mi keseceksin? Şu, her zaman gibi yapalım ya.
Tamam ver.
Olur mu?
Tabii tabii.
Bir kısmını kesiyorum. Bak.
O fazla bile yani.
Şeylerini.
Ha.
Olur olur.
Oy. Sonra bu üzerine koy abi. Üzerine koy direkt.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Göz hakkı ama.
Göz hakkı. Olur göz hakkı.
Yapacak bir şey yok çocuk.
Gör, evet.
Ben sana yardım edeyim acaba ya.
O kadar da emek veriyor.
Fırat istiyorsan.
Bence de ben onu diyeceğim ya. Burada hani aa bu erimiş bile.
Şey, şunları bana verin sonra.
Biraz fazla büyük oldu bu ya.
Fırat Magnum'ları saklamış bu arada.
Aa.
Vay Fırat.
Koyduk abiciğim.
Ha?
Koyduk.
Al.
Koydun mu?
Arif aç gözlüsü koyduk kankacığım.
Tamam. Şimdi arkadaşlar biz burayı kısa bir toplayalım.
Karıştırayım mı ben şunları ya?
Karış.
Dur biraz da toplayalım, öyle bir gelelim.
Biraz daha. Tamam.
Tamam.
Etrafı topladık. Ekiptekiler bir güzel
Nasıl mutlu ya?
Evet nasıl? Vallahi bayram etti bak.
Arif şu an dörtlü salto atıyor arkada. Görmeniz lazım.
Ne atıyor?
<laughs> Dörtlü salto.
Evet pardon.
Salto bir dans şeyi. You know, salto.
Yo, biliyorum da salta dedi zannettim. O zaman karıştıralım ya.
Bir dakika, fönü aç, fönü aç.
Dur dur bir karıştıralım ya.
Hayır abi karıştıralım ya.
Tamam.
Eridi zaten.
Bu da keyif veren video ya.
Yani.
Melih sen demiştin ya.
Bak şey yapalım mı? Herkes aynı yöne yapsın mı? Bak şöyle bak. Gel bak. Ha.
Yok, aynı yön olunca keyifli olmuyor. O zaman çile çeken video oluyor. Çile veren. Bir şey diyeceğim Melih, yalnız sen haklısın galiba ya.
Görsel olarak biraz garip olmaya başladı.
Lezzet konusunda.
Abi bunun iyi bir şey çıkması çok zor bence.
Hayır, ben çok inanıyorum, çok güveniyorum.
Ya ben de ilk başlarda inanıyordum da.
Ben çok inanıyorum.
Bir ısıtsak mı? Eriseler iyice.
Kanka bak.
Ya erime değil, olayı bu.
Erime ne işte, eridi.
Bu işte.
Olayı bu, karıştırdın zaten Melih.
Bu.
Yo, o kafaya şeyi koymuş. Su gibi yapmayı.
Evet.
Evet.
Yok.
Öyle.
Su gibi olunca kötü olur sonra tekrar donduğu zaman.
Oğlum işte olay o zaten.
Öyle. Hayır, kötü olmayacak.
Abi zaten şu an.
Bak biz güzel bir şey yapacağız burada Melih.
Fönü niye aldık o zaman?
Tamam, o duruyor bizim yanımızda.
Sus lan, tamam.
Tamam. Soğuğa getir lan. <laughs> Heh, tamam.
Ben diyorum ki Serdar madem Serdar bir düzenek kurmuştu, onu bir getirelim.
Bir şey söyleyeyim mi? Şu an zaten don... He, tamam. Tamam. Tam dondurma olsun.
Hatta ha ya
Tamam.
Tamam.
gibi olsun.
Tamam.
Bir getirsene.
Tamam.
Düzenek gelsin.
<laughs> Gelmeyecek, Alper alacak.
<laughs> Dur dur.
Gelsin, geldi.
Orayı kessek olmuyor mu yani? Hani sanki böyle gelmiş gibi. Hani.
Ha.
Ha, evet.
Yalnız üstündekileri almamız lazım.
Evet, üstündeki.
Doğru muyum Serdar'cığım?
Ah.
Oradan bir okey işareti geldi Serdar'dan.
Bunları
Konuşuyor. Konuşuyor.
Tencerenin telefonu çaldı şu an.
Bunu şimdi nereye atayım acaba?
yana.
Ya. Ha şu
Şu.
Bitti. Tamam.
Bitti. Tamam.
Evet, şimdi dondurmaları azar azar ama azar azar. O çok, o çok, o çok.
Siz hayır, siz burayı bana bırakın. Bak.
Tamam, ben Alper'e güveniyorum ben.
Bak ben yıllardır bu videoları izleyen arkadaşınız olarak bak şimdi. Bunu böyle sıvıyorsun, tamam mı?
Sıvadın gerçekten.
Bunu. Bak bunu şöyle yapıyorsun, yediriyorsun tüm şeye böyle.
Hı.
Evet.
Ondan sonra bunun donmasını bekliyorsun. Sonra bunu
Doğru söylüyor.
Doğru mu?
Doğru söylüyor.
rulo halinde şey yapıyorsun.
Şu an doğru yapıyor Alper.
Sen onay ver ama.
Doğru doğru.
Abi ne kastınız, böyle yiyecektik işte. Bakayım. Evet.
Altında kuru buz var bu arada bunun arkadaşlar.
Var var, evet.
Evet, bu arada altında harbiden kuru buzumuz var.
Donacak mı sence böyle?
Tabii ki, tabii ki dondu bile. Spatulamız yok değil mi bizim?
Spatula. Kaşık olmuyor mu?
Pek değil ama.
Oradan gözüme fırlayacak ya, biliyorum yani. O
Biraz şimdi
İyi, bekleyelim.
Kaç dakika?
30 saniye. Bunu o
Dondurma dediniz, dondu işte oğlum.
Hayır.
Instagram'daki o videolarda böyle hemen çıkıyordu bu. Evet.
Aa.
Bu işte spatula olsaydı şey olacaktı. Rulo şeklinde çıkacaktı ama olsun, böyle de olur.
Dondu. O zaman bakalım tatlarına.
Böyle de olur.
Evet. Bak ne güzel oldu.
Böyle de olur. Ha bak böyle elle
Bunu umarım yıkamışızdır öncesinde tepsiye.
yıkadık.
Bayağı iyi. Efsane. Yemin ediyorum çok iyi.
Vişne ağır basmış biraz. Değil mi?
Müthiş.
Yani tam ucuz dondurma yiyorsun gibi oluyor.
Müthiş. Allah Allah, müthiş diyorum adam.
Sonra diyorsun ki ben buna 2 lira verdim.
<laughs> Yani çikolatası bol.
Ayıp ediyorsunuz şu anda.
Yok abi. Ama gidiyor.
Akıyor canım. O zaman şundan da bir tadına bakalım ya.
Ha? Bir de böyle bakalım. Ya.
Abi çok iyi. Vallahi çok iyi arkadaş. Siz bunlara bakmayın.
Bu da sorbe. Sorbe fiyatı.
Sorma ne?
Sorbe işte. Hafif böyle şey oluyor, sorbe oluyor.
Sorma da nedir?
Çok güzel.
Ha.
Nezahat. Bu daha sosyetik nezahat.
Bu daha güzel. Bu daha güzel aynen. Altın günlerinde yap ablacığım.
Dondurma ama.
<laughs> Dondurma bak.
Yap.
Yap bir.
Ama 90 lira. <laughs> Ne?
Bak yap bir.
Bak bu çok iyi.
Bu daha güzel ya.
Bu.
Evet bu olmuş arkadaşlar. Bütün dondurmaları karıştırınca bulabildiğiniz.
Bayağı iyi. Ama bu da çok güzel bence.
Biz.
Haksızlık ediyorsunuz.
Yani bak diyorum ya, bu 1 liraysa buna verirsin 15 lira.
Evet.
Deneyin görün ya.
Aynen öyle. Biz 90 lira vermesin ama.
Vermezsin.
Evet.
Yok.
Vermezsin.
O ayrı bir şey.
O zaman bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Farklı videolarda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Şaka.
Bay bay.